Hoş geldiniz Sayın Bakanım, şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Bölümünde hitaplarını gerçekleştirmek üzere sözü Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a bırakıyoruz. Buyurun Sayın Bakanım.
2021 yılındaki 291 milyon dolarlık ihracatıyla 2020 yılına göre %36'lık bir artış kaydetti. Burdur'un sürekli gelişiyor olması elbette bizi memnun ediyor. Bu manada biz de şehrimize her zaman destek olmak için elimizden gelen gayreti göstermeye devam ediyoruz. Burdur'daki 3 OSB'de 4000'e yakın vatandaşımız şu anda istihdam ediliyor. Son dönemde Burdur 2. OSB ile şehrimize önemli firmalar yatırım yapmaya başladılar. Son 2 yıldaki taleplerle şu anda Burdur'daki OSB'lerimizde hiç boş parsel kalmadı. Bu noktada Burdur 2. OSB ile Bucak Organize Sanayi Bölgesi'nin genişlemesiyle ilgili taleplerin farkındayız. Bunları da en kısa sürede yerine getirmek için yereldeki paydaşlarımızla çalışmaya devam ediyoruz. Yeni üreteceğimiz parsellerle Burdur'a olan sanayici talebini hızlıca karşılamak istiyoruz. Tabii biraz önce bir silah firmamızdan buraya geldim. Burdur'da farklı kümelenme anlayışlarıyla biz aslında katma değerli sanayinin de önünü açmak istiyoruz. Burada silah sanayinde geçmişten gelen bir tecrübe var. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Tarım makineleri ile ilgili tecrübe var. Zaten mermer ve mermer makinalarından herhalde bahsetmeme gerek yok. Dolayısıyla bunların tamamına dönük biz projelerimizi valimizle, milletvekili arkadaşlarımızla, bakanlığımızın ilgili birimleriyle inşallah geliştirmeye devam edeceğiz. Tabii biz Burdur sanayisinin yanında Burdur'un başka hangi alanlarda rekabetçiliği öne çıkabilir? Bunları da önemsiyoruz. Bu anlamda Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Baka Teknoloji Geliştirme Bölgesi şehrimiz için aslında önemli bir kazanım. Bunun gibi onlarca desteğimiz, hayata geçirdiğimiz projemiz şu anda ya Burdur'da tamamlandı ya da devam ediyor.
Coğrafi işaret tescil belgelerini almak üzere Bucak Belediye Başkanımız Sayın Emrullah Ünal, Bucak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Hasan Yalçın Meçikoğlu ve Bucak Kaymakamlığı'nı vekaleten Ağlasun Kaymakamı Sayın Tahir Demir'i sahneye davet ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz.